Merhaba arkadaşlar, Annenin tariflerine hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Patlıcan seviyorsanız muhakkak bu tarifi denemelisiniz arkadaşlar. Öncelikle 3 tane patlıcanımızı şerit halinde kabuklarını soyduk. Daha sonrasında yuvarlak yuvarlak kesip bol kızgın yağda kızartıyoruz arkadaşlar. Siz dilerseniz patlıcan miktarını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Kişi sayınıza göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra patlıcanlarımız kızarırken biz de kullanacağımız kıymalı harcımızı hazırlıyoruz. Bunun için de yarım soğan kullandım ben ve yarım soğanımızı küçük küçük doğruyoruz. Ardından yeşil biberimizi ve domateslerimizi doğruyoruz. 3 tane domates ve 1 tane çarliston biber kullandım ben. Siz dilerseniz çarliston biber yerine normal yeşil biber de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tüm patlıcanlarımızı iyice kızarttıktan sonra tabağa alıyoruz ve daha sonrasında başka bir tavada belli bir miktarda yağ döküp doğramış olduğumuz soğanlarımızı ve biberlerimizi kavuruyoruz. Soğanlarımız ve biberlerimiz kavrulurken domateslerimizi ve kıyma harcımızı sonra ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden biraz beklememiz gerekiyor. Öncelikle soğanlarımızı ve biberlerimizi kavurduktan sonra domatesimizi ekliyoruz. Daha sonrasında kıymamızı ekliyoruz. Toplamda 400 grama yakın bir kıyma kullandım ben. Sonrasında 2 tane diş sarımsak doğrayıp onları da ilave ettikten sonra bir tur karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve kapağı kapalı bir şekilde orta ateşte iyice kıymalarımızı pişiriyoruz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, güzel bir tarif. Muhakkak siz de deneyin en kısa sürede. Bu arada arkadaşlar kanalımın büyüyüp gelişmesi için kanalıma ücretsiz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için de ayrıca çok teşekkür ederim. Böylelikle tüm kıymalarımız piştikten sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle 2 çay kaşığı tuz ve 2 çay kaşığı kırmızı toz biber ve biraz da kekik ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. Hiç beklemeden arkadaşlar, başka bir tavada kirletmeden patlıcanlarımızın yarısını diziyoruz. Daha sonra üzerine kıymalı harçlarımızı ilave edip diğer kalan yarı kısma tekrar patlıcanlarımızı taban olarak dizip tekrardan kıymamızı yayıyoruz arkadaşlar. Böylelikle ekstradan başka bir tava kirletmemiş oluyoruz ve sudan tasarruf sağlamış oluyoruz. Siz de kesinlikle bu şekilde yapın arkadaşlar. Daha sonrasında bir tane salçalı bir sosumuz var. Bunun için de dolu dolu bir yemek kaşığı salçamızı, bir çay kaşığı tuzumuzu ve bir Çay kaşığı kırmızı toz biberimizi ilave edip bir kaseye, sonra üzerine de sıcak su ilave edip iyice karıştırıyoruz ve hazırlamış olduğumuz salça sosumuzu da yemeğimizin üzerine ilave ediyoruz ve kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte biraz kaynatıyoruz arkadaşlar. Ve suyu azalmaya başladıktan sonrasında afiyetle tüketebiliriz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.